Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yayınıma hoş geldiniz. Yeni bilgilendirme videoma hoş geldiniz efendim. Her şey yolundadır inşallah hepimiz için. Öyle olsun ve öyle oldu olmaya devam etsin inşallah. Evet, bugün Mayıs'ın 10'unda yaşanacak olan muhteşem özel bir günden bahsetmek üzere karşınızdayım değerli dostlar. Sideal Zodyak ve Vedik astrolojisine göre 10 Mart, özür dilerim 10 Mayıs çok özel bir gün. AKŞAYA TRİTİYA diyorlar bu özel güne. Her sene değişik hesaplamalarla farklı günlere denk geliyor. İşte Mayıs'ın başındaydı mesela geçtiğimiz sene. Bu sene Mayıs'ın 10'una denk gelmiş özel hesaplamalarla. İşte Hintli üstadların, uzmanların, bu konuda ilgili uzmanların hesapladıklarına göre 10 Mayıs bu özel gün. Bu özel günde değerli dostlar, özel gün olmasının sebebi de şöyle: Ay ve güneşin ışıkları en parlak konumunda oluyormuş. Ve dolayısıyla frekansları çok yüksek oluyormuş ve dolayısıyla en şanslı, en bereketli, en özel, en güzel frekansları tüm dünyaya gönderiyormuş ve dolayısıyla bizler de o frekanslardan faydalanıyoruz. Bizim için başlangıç yapmak mesela çok önemli bugün de. Özel başlangıçlar, banka hesabı açmak gibi, iş yeri açmak gibi, yapacağınız yeni bir şeye ilk adımınızı atmak gibi başlangıç yapmak çok önemli. Bolluk bereketle ilgili yapacağınız konularda ne bileyim işte neye göre yatırım yapabilirsiniz mesela. Bu konuda bolluk bereketle ilgili meditasyonlar yapabilirsiniz. Başka ritüeller biliyorsanız onları uygulayabilirsiniz. Benim internet sayfamda meditasyonlar ve ritüeller var efendim. Videolar bölümünden baktığınızda, sayfama girip videolar bölümünden baktığınızda bu konuyla ilgili pek çok meditasyon, hiliyle yaptığım frekans yükleme çalışmaları, bolluk bereketle ilgili, şansla ilgili bir sürü konuda videolarım var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Veya sizin kendinize özel yaptığınız başka ritüeller vardır, bildiğiniz meditasyonlar vardır. Onları uygulayabilirsiniz.
Değerli dostlarım, bu özel günü, çok özel günü özel olarak değerlendirmenizi arzu ederim. Mutlaka duanızı edin. Mutlaka yatmadan önce ritüelinizi yapın, meditasyonunuzu yapın. Ben genelde bu tür meditasyon ya da ritüelleri gece yapmayı tercih ediyorum. Gece çünkü frekanslar çok daha kolay akıyor değerli dostlar. Neden biliyor musunuz? Ortalık sessiz, sakin. Herkes ve her şey kendine çekilmiş, uykuya çekilmiş. Daha güzel bir akış var. Akışı bozacak, akışı kesecek bir şey yok ortada. Dolayısıyla çok daha güzel bir akış olduğu için bu özel saatlerde yapmayı tercih ederim. Size de bunu öneririm değerli dostlarım. Ben kendi WhatsApp kanalımda bolluk bereketle ilgili özel çalışmalar yapıyorum. Ücretsiz hediye çalışmalar yapıyorum böyle özel günlerde. Aşağıya linkini bırakacağım. İsterseniz o link üzerinden WhatsApp grubuma katılıp sizler de yapacağım bu özel çalışmaya bolluk bereketle ilgili Healy frekans cihazıyla ilgili pardon, Healy frekans cihazıyla yapacağım bu özel çalışmaya dahil olabilirsiniz. Şu an size gösteremiyorum. Cihazların ikisi de meşgul, ikisi de seans yapıyor şu anda. O yüzden üzerime de takamadım, gösteremiyorum da. Ama size zaten gruba geldiğinizde Healy frekans cihazı neymiş, ne işe yararmış onunla ilgili bilgileri de bulabileceğiniz bir grup orası zaten. Orada bulunan herkesle ara ara kafama estiğinde, içime doğduğunda ben ücretsiz hediye çalışmalar yapıyorum. Ücretli çalışmalar da yapıyorum. İster ona, ister hediye çalışmalara katılabilirsiniz değerli dostlarım. Bu Akşaya Tritiya özel gününü değerlendirmenizi, benimle ya da bensiz değerlendirmenizi arzu ederim mutlaka. Kaçırmayın. Çünkü böyle özel günlerde yaptığımız çalışmaları iki kat daha verimli oluyor değerli dostlar. Bu tür çalışmalarda beni sürekli takip eden bütün sevgili dostlarım bilirler ki ne yaparsanız yapın. İşte Akşaya Tritiya'ya inanmak, Hıdrellez'e inanmak, meditasyonlara inanmak, dualara inanmak, dileklere inanmak, onlarla ilgili yapacağınız meditasyon çalışmalarına ya da ritüellere inanmak, şifa çalışması almak isterseniz o şifanın size gerçekten şifa getireceğine, iyileştireceğine inanmak gibi. Mesela Healy frekans cihazıyla alacağınız frekansın, bolluk bereket frekansının Yapacağız yani. Ona mesela onunla ilgili o frekansı aldığınızda gerçekten akışınızın hızlanacağına, akışınızın olacağına inanmak. İyi niyetle, temiz kalple bu çalışmaları yapmak çok ama çok önemli. Böyle olmayınca olmuyor mu Aşiyan Hanım? Yok, oluyor ama süreç uzuyor. Yani gerçekten istediğiniz, dilediğiniz, arzu ettiğiniz şey hemen elinize ulaşsın mı istersiniz yoksa belirsiz bir zamanda ulaşsın mı istersiniz? 80 yaşında mesela. <laughs> Öyle de var çünkü. Eğer öyle olmasın istiyorsanız değerli dostlarım, öncelikle dilekleriniz için pozitif kelimeler kullanacağız. Pozitif cümleler kullanacağız. Temiz kalple, iyi niyetle bu çalışmaları yapacağız. Ya bu çalışmalara dahil olacağız. Ya kendiniz yapacaksanız ya da bir başka çalışmaya dahil olacaksanız. Her iki şekilde de iyi niyetle, temiz kalple inanmak, güvenmek, olacağına yürekten naif bir şekilde katılmak, inanmak çok ama çok önemli gerçekten. Eğer böyle yaparsanız değerli dostlar, emin olun ki daha çabuk verim alacaksınız, daha çabuk sonuç alacaksınız. Ne yaparsanız yapın. Bu özel günlerde zaten alacağımız sonuç ikiye katlanıyor ama diyelim ki bir özel günde yapmadınız. Her akşam dua ediyorsunuz. Her akşam ritüel yapıyorsunuz veya her akşam meditasyon yapıyorsunuz diyelim. Bir konu için, bir şey için. Sağlığınız için olabilir, bolluk bereket için olabilir, şanslı olmanız için olabilir. Bir negatif duygunuzdan arınmak, temizlenmek için olabilir. Bir sürü şey var. Dua ediyor olabilirsiniz. Ne yapıyorsanız yapın değerli dostlar. İnanmayıp güvenmedikten sonra asla gerçekleşmez. Tabii ki asla demeyelim, gerçekleşir ama dediğim gibi gerçekleşme süreci çok çok uzar. Ne zaman olacağını bilemeyiz. O başka bir acayip bir zamana gider. İşte 80 yaşında bile gerçekleşebilir. O yüzden şimdiki zaman için niyet edelim. Oldu bile diyelim. İyi niyetli olalım, temiz kalpli olalım. Bu şekilde dileklerimizi dileyelim değerli dostlar. Çok şanslı bir gün. İyilik yapın mutlaka değerli dostlar. Hayvanları besleyin. İhtiyacı olanlara maddi manevi yardım edin. Bir sürü kendinize iyilik yapın mesela, illa çevrenize iyilik yapmanız gerekmiyor. Kendinize bir iyilik yapın. Ailenize iyilik yapın, kardeşlerinize, komşularınıza iyilik yapın. Bitkilere su verin. Veya bitki dikin, yeni bitki dikin.
Veya işte hayvanları besleyin. Bir sürü bir sürü yapacağımız iyilikler var değerli dostlar. Ben şunu da tavsiye ediyorum. Mesela bir sürü astrolog var. Bu astrologların çoğunluğu 2020'den beri felaket senaryoları yazarak video çekmekten çok hoşlanıyorlar. Çünkü bunlar gerçekten daha fazla tutuluyor. Neden bilmiyorum. Bu bana çok ilginç geliyor. Yani insanlar felaket izlemekten, felaket dinlemekten çok büyük zevk alıyorlar. Dolayısıyla olmayacaksa bile korktukları için, eyvah dedikleri için, ya başımıza gelirse dedikleri için olmayacağı varsa da zaten oluyor değerli dostlar. O yüzden bu tür felaket senaryoları çizen astrologları asla ve asla dinlemeyin. Doğru, şimdi çünkü şöyle bir şey var bakın, astroloji %100 bilemez. Kehanet %100 olmaz. %60'tır. Olabilir, olma olasılığı vardır anlamına gelir söylediği şeyler. Ama siz ona gerçekten yürekten inandığınızda, korktuğunuzda özellikle o olmayacağı varsa da olur. O yüzden o felaket senaryoları yazan, çizen astrologların kanallarını lütfen izlemeyin, dinlemeyin. Çünkü bilinçaltınız, siz korkmadığınızı zannedersiniz ama bilinçaltınız sizi korumak amaçlı maalesef korkutur. Onu bilinçaltına yazar. O korku her an, her atacağınız adımda, her iyi niyetli pozitif adımda bile olsa buna size adım attırmaz. Dikkat et, aman sakın ha, bak şöyle olacak, böyle olacak, dikkat et bilmem ne diye sizi sürekli uyarmaya başlar. Bu sürekli uyarıdan dolayı da işleriniz iyi gitmez, negatif olur. İşleriniz yolunda gitmez. Bu arada güneş batıyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kararmaya başladım bile. Ben videoyu bitireyim mi? <laughs> Doğa bana öyle söylüyor. Artık yeter diyor. Söyleyecekleri söyledin. Artık videoyu bitirsen iyi olur diyor. Ben de onu yapayım bari. Zaten 10 dakikada olmuş, yeterli. Dediğim gibi değerli dostlar, bu özel günü ne zaman başlıyor? Gece 3'ten itibaren başlıyor. Hani 9 Mayıs 12'den sonra gece 24'ten sonra 10 Mayıs'a dönüyor ya. Sonra 1, 2, 3 saat 3'ten itibaren başlıyor. İstediğiniz şekilde bu saat 3'ten itibaren ertesi gün saat 24'e kadar ne yapmak istiyorsanız iyi niyetle, temiz kalple, inanarak, güvenerek yapınız değerli dostlarım. Söylediğim gibi ben 10 Mayıs saat 20.30'da bolluk bereket frekansına yükselme çalışması yapacağım. WhatsApp kanalımda, WhatsApp grubumda aşağıya da linkini bırakacağım. Oradan da faydalanmak isterseniz buyurun gelin, bekliyoruz değerli dostlarım. Görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Ha bu arada değerli dostlar, evet hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ama bana da iyi bakın, kanalıma da iyi bakın. Lütfen abone olun. Bu videoyu lütfen beğenin ve alma verme dengesinden kaynaklı olarak lütfen videomu sayfalarınızda, sosyal medya hesaplarınızda, durumlarınızda vesaire paylaşın ki daha fazla insana ulaşabilelim. Bu da sizin bana ve kanalıma katkınız olsun efendim. Tekrar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizin ve bütünün hayrına tüm dilekleriniz gerçek olsun efendim. Hoşça kalın.